Eğer bin dokuz yüz seksen üç ve bin dokuz yüz doksan beş yılları arasında doğduysan şimdi kulağını iyi aç ve beni iyi dinle. Mars şu anda Akrep Burcu'nda ilerliyor ve bu Plüto Akrep jenerasyonu için tam anlamıyla kozmik bir uyanış dönemi. Yani gölgeleriyle yüzleşenler, karmayı kesip atanlar, acıyı güce dönüştürenlerin kuşağı. Sahne artık sizin. Mars Akrep'te asla şaka değil. Bu resmen Plüton'un krallığına girişi gibi. Ve siz de Plüton'unuzu Akrep'te taşıyan biri olarak bu enerjinin sizi derinden sarstığını hissediyor olabilirsiniz. Artık ben aynı ben değilim dediğiniz o noktaya doğru ilerliyorsunuz. Resmen bir yılanın deri değiştirmesi gibi. Eski deri gidiyor, yenisi doğuyor. Mesela benim haritamda Mars altıncı evimde Plüto Akrebimle kavuşacak. Bu da dönüşümün daha çok iş, rutin, üretkenlik ve sağlık alanlarından gelebileceğini gösteriyor. Eski düzenin duvarları yıkılıyor, yeni bir sistem kuruluyor. Beden sinyal veriyor evet ama bu sefer yorgunluk değil. Uyanış çağrısı. Artık kendimi nerede sabote ettiysem orası yanıyor. Ama işte o külünden de yeni bir güç doğuyor. Elbette Mars-Plüto kavuşumu kolay bir şey değil. Kontrol isteği, takıntılar, bastırılmış öfke hepsi yükselebilir. Ama unutma, bu bir ceza değil. Gerçekten ne için savaşmaya değer? İşte bu sorunun cevabını bulma süreci. Aslında bir nevi ruhunun amacına hizmet eden bir savaş. Yani ey Plüton Akrep jenerasyonu, doğum haritanızda Akrep Burcu hangi evinizi yönetiyorsa orada yanlış giden bir şeyi fark et ve düzelt. Eğer bu dönemde Plüton'un nerede olduğunu, Mars geçişinin seni hangi alanlarda dönüştürdüğünü merak ediyorsan kapsamlı doğum haritası danışmanlığı almak için tam zamanı. Yalnız bu ay için kısıtlı yerim kaldı. Acele etmenizi tavsiye ederim. Danışmanlığı almak için bana mesaj atabilirsiniz.